Kutumuz bu. İçinde her zamanki gibi böyle kullanım kılavuzları, güvenlik kılavuzları falan var. Bolca kağıt var. Şöyle bir çanta çıkıyor. Bu minicik çantayla her şeyi, mikrofonu, kamerayı, ekipmanları taşıyabiliyorsunuz. Bir açalım bakalım çantanın içinde neler var. Şöyle şunu kenara çekelim. Arkadaşlar böyle bir kamera minicik, bakın elime sığıyor. Şöyle bir koruma kılıfı var. Bu çok sert bir kılıf. Şöyle hızlı bir şekilde geçirip bunu koruyabiliyorsunuz. Yani böyle cebinize atıp kullanabilirsiniz. Kılıf çok sağlam, sert bir kılıf ve öyle kolay kolay da çıkmıyor açıkçası buradan. Şöyle kamerayı şu şekilde size bir göstermiş olayım. Çantanın içinde başka neler var bir bakalım. Şöyle bir aparat var. Nedir bu aparat? Şu işe yarıyor. Kamerayı tekrar çıkarayım. Bunu ben şöyle şuraya takıyorum. Girdi, hemen yandan çıkmıyor. Bakın hem burada bir bölü dört inç vida girişi var. Bunu tripoda takıyorsunuz ya da altına başka aparatlar takabiliyorsunuz. Arkada da Type-C girişi var. Peki bu olmasaydı Type-C girişi yok mu? Çıkaralım. Var. Böyle bir uzantı bu arkadaşlar. İyi de oluyor gerçi. Şöyle daha sağlam tutmuş oluyorum. Şöyle bir pil var. Nedir bu? Yedek pil. Bunu kameranın, çıkardık şu aparatı. Kameranın şu şekilde altına taktığınızda bu yedek pil. Şarjı uzun süre gidiyor ama ola ki şarj etmeyi unuttunuz. Şarj bitiyor. Yedek bataryayı takıyorsunuz. Bu şekilde uzuyor biraz ama size yüzde yetmiş kadar ekstra zaman tanıyor. Bir tane D J I Mic iki çıkıyor. Bu mikrofon kablosuz bir mikrofon. Kameraya direkt olarak bağlanıyor. Böylelikle hiçbir kabloya ihtiyaç duymadan ben kamerayı açıyorum. Otomatik olarak hemen eşleşiyorlar ve kamerayı hemen kullanmaya başlıyorum. Rüzgarlı havalarda kullanmak için rüzgar korumalığı, diğer adıyla deve tüyü var. Şöyle şuraya takıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir Type-C, Type-C kablo çıkıyor. Şöyle iki tane mıknatıs çıkıyor. O kadar sağlam ki mıknatısları birbirinden ayırmakta zorlanıyorum. Ne işe yarıyor bu? Şöyle arkasına bunu takıyorsunuz bakın. Ne oluyor? Bunu tişörtünüze herhangi bir yerine ya da kazağınızın herhangi bir yerine böyle mıknatısla tutturabiliyorsunuz. Çantamız su geçirmiyor. Bütün az önce gösterdiğim bütün ekipmanlar bunun içine sığıyor arkadaşlar. Kapatıyorsunuz. Ondan sonra da istediğiniz yere götürüyorsunuz. Bir de şöyle bir mini tripod çıkıyor. Şöyle takıp açıp masanın üstüne koyabiliyorsunuz. Bütün bu aksesuarlar Kreatör Kombo'dan, yani tam paketten çıkıyor, bilginiz olsun.